Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Çok enerjik bir giriş yapıyorum. Nedense video çekmeyi çok özlemişim. Neden bilmiyorum ama kitapları ve video çekmeyi aşırı aşırı özledim. Bu yüzden de güzel bir video ile geldim sizlere. Kitaplığıma eklenen birkaç kitap oldu. O kitapları göstermek istiyorum. Neden göstermek istiyorum? Çünkü bu kitaplar yeni kitaplar değil. Eski kitaplar olduğu için biraz bu yüzden göstermek istiyorum açıkçası. Fakat yeni bir alışveriş değil. Öncelikle bunu açıklamak istiyorum. Nasıl geldi, nasıl oldu peki? Şöyle, öncelikle ben evlenmeden önce ailemle yaşadığım evde, o evde yani kitaplar vardı, başka kitaplar vardı. Gerek babamın kitapları, gerek komşuların çocuğu büyüyenlerin artık evinde işte sözlüğü bir şeyi olup hani sizin kız daha küçük lazım olur deyip bize vermesiyle önceden beri olan kitaplar vardı zaten. Fakat ben yeni kitap almaya başlamamla birlikte, yani artık sürekli okuyup sürekli artık yeni kitap alacak noktaya gelmemle birlikte o kitapları hiç tutunsamamaya başladım. Hatta kaldırmaya, kitaplıktan kaldırmaya, bu kolileri koymaya falan başladım. Yani böyle kötülükler yaptım maalesef. Çünkü yeni kitabın vermiş olduğu o gıcır gıcırlık ve yeni kitap yani çok güzel gözüküyor rafta ve o eski püskü kitapları hiç ben tutunsamadım. Yani yazarı ne olursa olsun, ne olursa olsun tutunsamadım işte. Kaldırdım bir kenara eski püskü yırtık pırtık kitaplar dedim. Maalesef utanarak söylüyorum şu an. Maalesef öyle şeyler yaptım arkadaşlar ve geçen hafta annemin evine gittiğimde gidip o kitapları bir araştırdım. Neler var neler yok diye bir baktım ve beğendim, birkaç kitabı tuttum getirdim. Artık kitaplığıma koyacağım o kitapları ve sizlere de göstermek istiyorum. Şimdi başlayalım hemen. Çok da fazla kitabımız yok zaten. Hangisiyle başlasam bilemedim. Şuna başlayayım ya. Ali Baba ve 40 Haramiler yazan bir kitap arkadaşlar ve başka masallar da diyormuş, pardon. Ve başka masallar diye bir masal kitabı. Bu kitap nasıl elime geçti? Öncelikle oradan başlayayım. Bayağı küçüktüm ya. Bir 5-6 belki 7 yaşındaymışımdır. O zaman aynı apartmanda olduğumuz bir komşumuz vardı. Onun da kızı vardı. O biraz daha büyüktü tabii ki de. Bilmiyorum neden verdi, niye verdiği, hani küçük olduğum için hatırlamıyorum açıkçası o kısımları. Ben kitap mı istedim, bir şey mi dedim, hani o yüzden mi verdi yoksa hediye mi etti bilmiyorum yani. Niye, nasıl verdi hiçbir fikrim yok. Küçük olduğum için hatırlamıyorum. Ama o kadının verdiğini biliyorum arkadaşlar. Kitabın içinde bir sürü masal var ve bu masallar orijinal halleri mi, orijinal çevirisi mi hiç bilmiyorum arkadaşlar. Ama hatırladığım masallar içinden hala var.
Hatta birkaçını böyle başından sonuna kadar hatırlıyorum. Annem okuyordu bana bu masalları. Ben çünkü kendim okumayı sevmiyordum masalı. O hani bilirsiniz filmlerde olur ya, çocuk yatmadan önce annesi babası ona hikaye anlatır, masal okur. Bilmiyorum, belki sürekli o filmlerden öyle şeyler gördüğüm için midir neden? Ya da o büyülü dünyayı biri okurken ben gözlerimi kapatıp hayalimde canlandırmak daha mı güzeldi? Bilmiyorum ama bana okunmasını ben daha çok seviyordum. Bu yüzden mesela anneme okutturuyordum. Bazen yatmadan önce, bazen gündüz, bazen başka bir zaman, hiç fark etmiyor. Annem okuyordu bana bunları. Çok güzel masallardı arkadaşlar. Şimdi neler var içeriğinden bahsedeyim. Bakalım hangi masallar var. Ali Baba ve Kırk Haramiler, Alaaddin ve Sihirli Lambası, Denizci Sinbad, Peri Masalları, İhtiyar Kedi, Ezop Masalları, Değirmenci ile Eşeği, <laughs> Kral Arthur ile Şövalyeleri, Gulliver'in Seyahatleri ve Don Kişot varmış arkadaşlar. Şimdi kaç... Oha, oha. İstanbul 1976 diyor. Gerçekten bu kadar eski miymiş? Çok şaşırdım. Hiç beklemiyordum. Zaten birinci baskı, ikinci baskı bir şey demiyor. İlk baskısıdır herhalde. Ya size şunu göstermek istiyorum. Şurada Kral Arthur ile şövalyelerini nasıl yazmış? Kral I ile Kral Arthur Ü ile yazmış. Hani komik geldi bir an. Türkçe derslerinde falan böyle kötü örnekler veririz ya. Onun gibi. Ama işte o zamanlar herhalde nasıl yazıldığına dikkat etmemişler. Ve şöyle içi de resimde, içeriğinden de göstermek istiyorum. Tabii biraz eski olduğu için yırtık pırtık o deminki mevzu. Mesela şu masalı çok iyi hatırlıyorum. Alaaddin ve Sihirli Lambası masalını çok iyi hatırlıyorum ve orijinal versiyonu gerçekten çok merak ediyorum. Çünkü o bildiğimiz Alaaddin'den farklıydı bu masal. İlk öncelikle Alaaddin işte çok yaramaz, haşarı bir çocuk ve ondan sonra bir gün bir adam geliyor, ben senin amcanım diyor. Alaaddin oysa ki annesiyle tek başına yaşıyor. Ama aslında o adam amcası falan değil. Kandırmaya gelmiş onları yani. Ondan sonra nasıl oluyordu? Bir eskici mi bir şey geçiyordu işte yoldan. Annesi işte Alaaddin'e kalk şuradan bir lamba al gel falan diyordu. O da sihirli lambayı alıp geliyordu. Ondan sonra temizlik yaparken artık nasıl oluyordu? İçinden cin çıkıyordu, bir şeyler <laughs> oluyordu.
Ondan sonra şimdi hikayenin o kısımlarda boşluk var. Nasıl oraya gittiğini hiç bilmiyorum ama ondan sonra bir geçitten geçip bir bahçeye giriyor. Bahçe her taraf ağaçlık ve uçsuz bucaksız bir bahçe diyemedim. Ve o ağaç dallarından zümrütler, elmaslar, yakutlar, altınlar parıl parıl parlıyor ve sallanıyor böyle. Alaaddin oralardan tabii yakut, elmas bir şeyler topluyor ve oradan geri çıkıp işte tekrar evine dönüyor. Annesine paralı bir şekilde geliyor, işte ihtiyaçlarını alıyorlar vesaire vesaire. Yani artık biraz daha zengin oluyorlar. Daha iyi giyiniyorlar, kuşanıyorlar falan. Ondan sonra bir gün Çin prensesi yoldan geçiyor. Nasıl denir ona? Kortej mi denir artık? Yürüyüş mü falan. İşte o prenses hanedanlığı <laughs> yürüyor. Ve ondan sonra annesi o Çin prensesine çok görüyor. Pardon, Alaaddin görüyordu. O Çin prensesini görüyor ve çok beğeniyor. Ondan sonra eve dönüp annesine diyor ki anne anne, Çin prensesini ben çok beğendim. Lütfen git de onu iste diyor. Ondan sonra annesi tabii o yakutlardan, elmaslardan bir şeyler götürüp o kraliyetin huzuruna falan çıkıyor. Ondan sonra Alaaddin'i yani Alaaddin işi gücü olmayan bir çocuktu o zamana kadar. Annesi Alaaddin'i hani daha iyi tanıtıyor böyle işte benim oğlum iyidir, öyledir, zengindir, böyledir diye. Ondan sonra daha uzayan giden bir masal. Ondan sonra mesela Alaaddin'le prenses evleniyor ama evlendiği gece başka bir adam elinde bıçakla falan ortaya çıkıyor odada vesaire vesaire, daha böyle uzayan bir masal. Hani gerçek Alaaddin bu mu? Onu çok merak ediyorum arkadaşlar. Ve böyle içinde resimler olan şöyle çok güzel bir masal kitabı. İnşallah benim de temennim ileride çoluğuma çocuğuma okumak diyorum. Görünüşü bile çok güzel. Bu kitabı da tabii görünce tuttum getirdim. Kitaplığımda bulunsun isterim. Böyle nostaljik, güzel ve çocukluğumdan kalan bir şey, anladınız mı? Bu yüzden benim bir parçam olsun, dursun istedim. Bu şekilde sonraki kitabımıza geçelim. Ferid Edgü'den ders notları. Ben Ferid Edgü'yü okumak istiyordum böyle 1,5-2 yıldır gördüğüm, yani daha doğrusu gördüğüm değil, merak ettiğim bir yazar. Biliyorsunuz yeni ayrıldı aramızdan Ferid Edgü. Tabii yani bir insan gidince, yitirilince daha değerli, daha kıymetli oluyor. Artık daha çok okunur, belki daha çok göz önünde bulunur, daha çok satanlar arasına girer falan. Hiçbir fikrim yok. Ama ben 2 yıl gibi bir süredir aklımdaydı fakat alamıyordum. Kitabı pahalı geliyordu, başka kitaplara yer veriyordum vesaire, böyle ertelediğim bir kitaptı. Ama ben Hakkari'de Bir Mevsim kitabını okumak, almak istiyordum daha doğrusu.
Bu kitabı buldum. Bu kitap yine kimden kaldı, nasıl geldi evimize onu da anlatayım. Karşı apartmanımızda karı koca Almanca hocası olan bir işte komşumuz vardı. Onların kızı baya baya büyüktü benden. Ben o zamanlar ortaokula gidiyordum. İşte onlar artık üniversite sınavlarına hazırlanıyorlardı ve işte tabii öğretmen de oldukları için evlerinde böyle cilt cilt sözlükler, bir sürü kitaplar, bir şeyler, hani kızların daha önce okumuş olduğu da hikaye kitapları vesaire bir şeyler vardı ve hani böyle gidip geliyorduk. O çok yakın olmasak da yine böyle arada komşuluk ilişkilerinin o zamanlar olduğu zamanlardı ve ben işte elimde kitap bir şeyler falan görürlerdi beni. İşte ondan sonra bizim evde bir sürü işte sözlük, kitap, bir şeyler var. Hani verelim lazım olur size. Çocuğun okuyacağı kitaplar falan da var dediler. Tabii ondan sonra biz de aldık yani annem de aldı. Onlardan gelen bir kitap bu. Çünkü kitabın başında adı yazıyor o amcanın. Ve şurada bir tane not var. Mehmet Gün Çalıkaya Dostlukla Şubat 1979. Şimdi açıkçası bu yazarın imzası mı, kişinin imzası mı, kimin imzası hiçbir fikrim yok. Hani içimden tabii ki de Ferit Edgü'nün yazısı imzası olsun demek geliyor ama işte emin değilim kimin imzası artık. Hiçbir fikrim yok. Şimdi kimin desem yalan olur. Mehmet Gün Çalıka mı? O kim? <laughs> Onu da bilmiyorum açıkçası. Her neyse böyle bir imza var kitabın başında. Ondan sonra yazarın öbür kitapları diye bir şey var girişte. Yazarın notu var. 1977'de yazmış yazar notunu ve bilmiyorum. İlk baskı falandır herhalde. Kitabın başına baktım baskısı falan yazıyor mu diye de hiç yazmıyor yani baskı falan filan. Ben kitaba baktım yani bu hangi kitabıymış, nesiymiş, öyküsü müymüş diye. Kitap deneme kitabıymış arkadaşlar. Yazarın fikirlerini, düşüncelerini anlattığı, bir şeyler kattığı bir kitap. Zaten içine şöyle bir bakınca da belli oluyor. Şöyle size göstereyim. Kısa kısa mesela yazılar, düşünceler falan. Altını ben daha önce bu kitabı okumaya çalıştım diye hatırlıyorum. Şu kırmızı kalemle çizmiş olduğum yer ben çizdim altını diye hatırlıyorum ama Neyse, şu çizilmiş yeri bir okuyalım sizlerle. Bir insanı mutlu kılmak için elimden gelse kendime bile yalan söylerdim. Evet, ben bu cümleyi hatırlıyorum. Ben çizdim burayı. Yani denemesiymiş. Ben yazara denemeyle başlamak istemezdim açıkçası. Bir öyküsüyle, romanıyla, romanı var mı açıkçası? Hani şimdi yazarı ne yazdığını tam tanımadığım için yazmış olmadığı bir şey de yazdı demeyeyim ama işte roman ya da hikayesiyle başlamayı çok isterdim. Ama artık denemesiyle başlayacağız. Güzel bir kitaba benziyor. Zaten bakalım kaç sayfa. 152 sayfa ve zaten yarım yarım sayfa olduğu için yani aslında hani bir günde bile biter ama tabii ki de bir denemeyi bu kadar hızlı okumaya ne gerek var? Yani 2 günde 3 günde yavaş yavaş okuruz. Ne zaman okurum açıkçası hiçbir fikrim yok. Belki kışa doğru okuyabilirim. Çok güzel olur böyle yağmur yağarken ağır cümleler ve o edebiyat. Çok güzel, müthiş olabilir. Kışa doğru okuyabilirim diye düşünüyorum. Bu şekilde bunu da artık getirmiş ve kitaplığıma katmış bulundum. Bakalım. Sonraki son kitabımıza geçelim. Aslında ben bu kitabı okumuştum arkadaşlar. <laughs> Susanna Tamaro, Yüreğinin Götürdüğü Yere Git. Bir an okuyamadım. Tersten gözüküyor. Bu kitabı ben o ikinci el sahaf alışverişleri yaptığım zamanlarda bu kitabı almıştım. Ve ben sahaf alışverişlerine geldi okuyup geri götürüp kitabı tekrardan başka bir kitap alıyordum. Bu kitabı geri götürmemişim. Bilmiyorum neden. <laughs> Hiçbir fikrim yok. Bakalım öncelikle kaçıncı baskısı falan ona bir bakalım. Sanırım benim elimdeki 1997, yani kaçıncı basım oluyor? 18. basım oluyor herhalde. Şöyle şurada birinci basım, ikinci basım, üçüncü basım diye yıl tarihleri verilmiş arkadaşlar. Ve şurada kitabın altında da bu kitap İstanbul'da Can Yayınları'nda dizildi. Eko Basım Evi'nde basıldı 1997 yazıyor. Ve 1997 şurada baktığımda da 18. basım oluyor. Yani çok da yeni değilmiş ama şey olarak, yıl olarak bayağı eski yani. 97'de. Ben bile yoktum o zaman. <laughs> Neyse şimdi içeriğine bakalım. Ben bu kitabı okudum. Fakat böyle anlayarak okumamıştım. Çünkü <laughs> güleceksiniz. Yüreğinin götürdüğü yere git. Ben böyle o zamanlar tabii daha genç, işte o ergen kafası falan. İnsan daha romantik bir şeyler okumak istiyor. Yani o an ulaşamadığı duygulara ulaşmak istiyorsunuz. Gerek film gerek kitap vesaireyle. Neyse romantik bir kitap olduğunu sanarak almıştım ben bunu. Hani yüreğinin götürdüğü yere git diyor ya, ben <laughs> şöyle anladım onu.
Bir tane işte kadın ya da kız böyle bir aşk arasında kalıyor, işte adam uzakta vesaire, hani yüreği artık nereye götürürse onu oraya gidiyor gibi bir şey anladım herhalde. <laughs> O şekilde almıştım. Fakat kitabın içeriği hiç öyle değildi. Hani şimdi doğru ya da yanlış hatırlıyor olabilirim. Kesinlikle %100 doğru sanmayın. Ama hatırladığım kadarıyla şöyleydi. Bir tane daha yaşlı bir karakter vardı. Yani anneanne. Anneanne vardı ve anneannesinin günlüğünü mü, yazılarını mı, bir şeyini buluyordu ve biraz daha öğüt verir gibi, o işte toruna öğüt verir gibi o şekilde yazılmış bir hikaye mi desem, roman mı desem, yazı mı desem böyle dediği hatırlıyorum. Böyle çok net bir şekilde aşk, bir şeyler yoktu sanki. Böyle sürekli bir konuşma arasında, öğüt verme arasında bir şeyler vardı diye hatırlıyorum. Doğru mu hatırlıyorum bilmiyorum ama tabii ki de o zaman bu cümlelerin, bu öğüt vermelerin, bu yaşanmış, hani burada daha bilge bir insan açısından anlatılıyor ya, daha büyük anne ve o zamana kadar yaşadığı şeyleri daha torununa anlatıyor. İşte böyle, şöyle vesaire. Bu tarz daha yaşanmışlık, bilgelik içeren cümleler tabii ki de o zaman bana hitap etmedi, anlayamadım. Bu yüzden böyle biraz yalap şap okuduğum bir kitap olmuştu. Hiç aradığımı bulamayarak böyle bitirmiş olduğum bir kitap olmuştu. Hiç anlamamıştım içini vesairesini. Can Yayınları'ndan yeni baskısıyla şu an basılıyor. Başka kitapları da var. Susanna Tamaro'nun. Aslında şöyle, ben bunu İtalyan yazar olduğunu bilmiyordum. Geçenlerde birkaç hafta önce nerede denk geldim hiç hatırlamıyorum. Her şeydi herhalde, İtalyan edebiyatı falan diye bakıyordum Google'da. İtalyan edebiyatı romanları falan diye. Bu Susanna Tamaro'nu <laughs> diyemedim. Susanna Tamaro'yu gördüm. Ve hani dedim ki ben bunun bir kitabını okumuştum ama işte neydi yani tam da anlamadım. Bu İtalyan yazar mıymış falan diye böyle biraz daha merakım küllenmişti. Ondan sonra annemlerde görünce tabii bu kitabı yani bir kez daha okuyabilirim belki diye aldım açıkçası. Yani belkiden ziyade okurum diye düşünüyorum. Çünkü şöyle mesela altını çizmiş olduğum yerlere bir bakalım yine sizinle. Mutluluğun hep bir nesnesi vardır. Bir şeyler yüzünden mutlu olunur. Varlığı dışarıdan bir olaya bağımlıdır. Oysa neşenin nesnesi yoktur. Belirgin olmayan bir nedenle sarar seni. Varlığı güneşe benzer. Kendi yüreğinin ısısıyla yakar.
Ya böyle hani bilgelik içeren sözler, anlatımlar vardı. Ya bu yüzden tekrar okumak istiyorum. Artık beni daha böyle bilgece sözler, hikayeler daha çok sarıyor. Yani daha çok okumayı daha çok seviyorum, böyle söyleyeyim. Önceden tabii ki de böyle değildi. Daha uçlu kaçlı, maceralı falan vesaireydi. İşte bu yüzden tekrar okumak istiyorum aslında. Sırf bu sözler, anlatımlar, şeyler yüzünden. Hoşuma gidiyor yani böyle şeyler. Mesela şuradan bir şey daha okuyalım hadi. Yine altını çizmişim. Sevdiğin insana söylemek istediklerin sonsuza dek içinde kalır. O toprağın altındadır. Artık onun gözlerinin içine bakamazsın. Kucaklayamazsın. Ona henüz söylemediklerini söyleyemezsin. İşte yani size anlatmaya çalıştım. Güzel sözler vardı bu şekilde. Tekrar okumak istiyorum. Yine Ferit Edgü'yü de okumak istiyorum. Bu masal kitabımı <laughs> tekrar okumayı şu an istemiyorum. Hani ileride bilmiyorum. Hani belki kendimi mesela kötü hissedersiniz bazen ve tanıdık bir şeyler okumak istersiniz ya. Belki öyle zamanlarda içinden açıp masal bir şeyler okuyabilirim. Ama okumasam bile bu kitabın varlığı beni mutlu ediyor arkadaşlar. Bu şekilde böyle eski kitaplar artık değere bindi. Çünkü yeni kitaplara sürekli ulaşabiliyoruz ve ulaşmak çok kolay. İnanın yeni kitap almak bence eski kitap almaktan daha ucuza denk geliyor. Özellikle Amazon için söylüyorum bunu. Çünkü kupon artı yüzdelik indirimler vesaireler artı ekstra fırsatlar bir şeyler oluyor ve inanın birinci elden daha ikinci el daha pahalıya geliyor Amazon'da. Uf, diyemedim, anladınız ya. İkinci el <laughs> Amazon'dan daha pahalı. Yani birinci el Amazon'dan alıyorsanız daha ucuz arkadaşlar. Bu yüzden eski kitaplar benim için kıymete binmiş durumda şu an. Bunlar da kitaplığıma eklendi ve sizlerle paylaşmak istedim. Nasıl, beğendiniz mi kitapları? Yani eskilikleri konusunda ne diyorsunuz? Ne bileyim, Ferit Edgü okudunuz mu? Bu Yüreğinin Götürdüğü Yere Git'i okudunuz mu? <laughs> Benim gibi farklı bir kitap mı bekliyordunuz? Ve masal kitabıma ne diyorsunuz? Böyle sizlerin de küçükken okuduğunuz işte ya da annenizin falan okuduğu masal kitapları var mıydı? Yani o zamandan aklınızda kalan masallar var mı hala? Benimle paylaşabilirsiniz. Videom bu şekildeydi arkadaşlar. İzlediğiniz için öncelikle çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Bana abone olabilirsiniz. Kanalımı takip edebilirsiniz. Sevinirim tabii ki de. Ve artık vedalaşalım. Hoşça kalın. Sonraki videolarımda görüşürüz.